Bugün Elazığ'ımızın en önemli caddelerinden biri, Elazığ'ımızla gerçekten son derece bütünleşmiş bir caddesi olan Hastane Caddesi'ndeyiz. Daha önceden burada çok büyük bir nüfus yoğunluğu vardı ve iki hastane olmasından dolayı bu böyleydi. Ancak yakın zamanda burada bulunan esnaflarımızın bütün dilekçelerine rağmen, bütün itirazlarına rağmen buradan hastane taşındı, Doğu kente taşındı. Bildiğiniz üzere şehir hastanesi yapıldı ve iki hastane burada kapatıldı. Tabii bunun kapatılmasıyla birlikte buradan rızkını temin eden birçok esnafımız maalesef çok büyük zararlara, ziyanlara uğradılar. Ben bunu bildiğim için göreve gelir gelmez ilk basın açıklamamda bu durumu anlatmaya çalıştım. Bu, bu durumu, bu hak kayıplarını, vatandaşlarımızın uğradığı bu zulmü anlattım ve bunun telafi edilmesi gerektiğini buradan ilin idarecilerine belirtmiştim. Ancak maalesef her yerde olduğu gibi burada da hastane caddemizde de esnaf kan ağlıyor. Bağkurlarını ödeyemiyorlar. Maalesef seslerini de çıkaramıyorlar. Pandeminin ve depremin yaşattıklarıyla birlikte bunlar da birleşince ve hükümetin, iktidarın, yöneticilerin, Elazığ'ın idarecilerinin de buradaki ilgisizlikleri birleşince ortaya çok vahim bir tablo çıkıyor. Ben buradan bir tablodan çok etkilendim. Bir burada hanımefendi esnaf kardeşimiz Bağkur'um kırk elli milyar olmuş diyor. Ben kronik astım hastasıyım. Yapılandırdığım zaman seksen doksan milyara çıkıyor diyor. Ben bu borcu nasıl ödeyeceğim diyor. Nasıl ben burada zaten bir potansiyel yok. Zaten efendime söyleyeyim e, müşteri yoğunluğu yok. Ben buradan ilin tüm idarecilerine ve yöneticilerine istirham ediyorum. Lütfen buraya tekrardan yeni bir hastanenin bir bölümünü veya bir kamu kurumunu, burada bir hareketlilik oluşturacak kurumu tekrardan yapmalarını istirham ediyorum. Buradan öneri yapıyorum. İnşallah bu önerimize kulak verirler. Vermezlerse vatandaşımız bu konudaki öfkelerini maalesef yatıştıramayacaklar. Bu anlamda sandıkta size en güzel cevabı, gereken cevabı vereceklerine ben inanıyorum. Tabii ki bu konunun da ben takipçisi olacağım. Burada Sayın Rektörümüzden, Sayın Valimizden ve ilin tüm idarecilerinden buraya tekrardan bir yoğunluğun kazanması için, kamu kurumunun gelmesi için elimizden geleni inşallah yönetimle birlikte yapacağız. Buradan çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Bundan sonra artık daha aklı selim, daha böyle bu işi dert edinen kişilere destek verirseniz çok sevinirim. Çünkü bizim siyasetle uğraşmamızın tek nedeni size hizmet getirmek. Dolayısıyla yani bu anlamda e, vaktimizi, mesaimizi harcamamızın tek nedeni de vallahi bizim böyle hemşerilerimizin e, daha iyi bir durumda olmasını istemek. Başka hiçbir amacımız yok yani.
Başkanım valla hastaneye gittikten sonra zaten bura bitti. Bir de yıkımlar oldu.
Evet.
Rızaiye Mahallesi'nde birçok ev yıkıldı zaten.
Mustafa Paşa'da var ama burada da yani mahalle aralarına girdiğim zaman görüyorsunuz yani şu ara sokaklara gidin belki otuz beş kırk tane yüz tane belki bina yıkıldı ve hala yıkılacak.
Ziyaretimi Gazi Caddesi'ne yapmadım. Oraya buraya yapmadım. Geldim buraya, ilk buradan başladım. Keban haricinde. Yani gerçekten burada bir hak kaybımız var. İnşallah e, onu gidermeye çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum. Allah kolaylıklar versin.
Böyle ayrım gayrım olmaz.
Allah razı olsun. Biz zaten birlikteyiz. seksen milyon insanla birlikteyiz. Hiçbir ayrılığımız da yok. Birikti mi?
Hepsi birikti valla.
<laughs> Yapılandırabiliyor musunuz?
Valla yapılandırma yaptık da daha herhangi bir taksit zaten doğru düzgün ödeyemedik.
Ee, Allah güç kuvvet vere de ödeyesiniz inşallah.
Amin, amin inşallah.
Yani şimdi ben burada bu Hastane Caddesi'nin inşallah göreve gelir gelmez dört ay önce ben burada şey yaptım, basın açıklaması yaptım.
İnşallah.
Dedim ki burayı kapattınız, bari yerine bir diş hastanesi bir şey açın, burayı hareketlendirin.
Ya keşke öyle bir şey yapılsaydı ama şimdi burada o kadar insan mağdur kaldı ki bir kişi değil ha.
Evet.
Allah bize ne nasip etse o olacak. Bize yapacak bir şey yok.
Amenna. İnşallah daha iyi olması için hep birlikte inşallah çalışıp mücadele edelim. Bağkurunuzu yatıramıyorsunuz.
Siftahsız.
Yatıramıyoruz, hayır. Bağkur'u mesela benim bura eşimin üzerine ben sigortalı olarak duruyorum.
İşletmecisi sizsiniz.
Yapılandırmaya gittim, yirmi beş milyarlık sigorta borcum kırk yedi milyara çıktı.
Adı da yapılandırım.
Peşin getirirseniz yirmi beş milyar, taksitli yaparsanız kırk yedi milyar.
Evet, inşallah vesileleri de yerine getirelim. Ee, bu kardeşlerimizi yirmi senedir denendi, artık daha bırakalım. Birlikte biz buraya yeniden hareketli kazanması için bir hastane veya hastanenin bir bölümü, rektörle görüşeceğim, valiyle görüşeceğim, başhekimle görüşeceğim. Gerekirse milletvekilimizle meclise taşıyacağım. Bir tane milletvekilimiz var, onu da kullanacağız.
He.
Dolayısıyla inşallah sizin de desteklerinizle e, şey olacak.
İnşallah kardeş.
Yani ilk ziyaretimi ben buraya yaptım.
İnşallah inşallah.
Dün Keban'daydım ama merkezdeki ilk ziyaretim Hastane Caddesi'ydi.
He, hoş geldin.